Vodafone'dan şirketinize limitsiz konuşma avantajı. Şirket hatlarınızı Vodafone'a taşıyın, ayda kişi başı 24 liraya şirket içinde limitsiz konuşup mesajlaşın. Üstelik her yönü en düşük ücretle dakikası sadece 8 kuruşa arayın. Daha avantajlısı yok. Karşılaştırmadan karar vermeyin. Vodafone.
Zürih Help Point. Sigortadan fazlasına ihtiyacınız olduğunda yanınızdayız. Olur da kaza yaparsanız biz yanınızda olacağız. Çünkü otomobilinizin mahvolmuş olması gününüzü de mahvetmek zorunda değil. Tıpkı evinizde çıkabilecek herhangi bir sorunda her şeyin tekrar normale dönmesi için yanınızda olacağımız gibi. Hayatınıza yardım etmek için varız. Zürich Help Point.
Flexi yazın, 3340'a mesaj atın, kartınız size gelsin.
Aksigorta gelişmeleriyle karşınızda olacağız demiştik. İşte yine bir Aksigorta gelişmesi ve yine inanılır gibi değil sevgili seyirciler. Aksigorta'dan kasko yaptığına konut sigortasında %20 indirim. Yanında bir de DASK alırsanız konut sigortasında %10 indirim daha. Bitmedi. Dahası poliçe ödemeleri kredi kartına 11 aya varan taksitlerle. Yani iyi ki Aksigortalıyım dediğiniz kadar var.
Mna ndinguSam ndizadlala later.
Afrika Türkiye'yi bekliyor. 2010 Güney Afrika Dünya Kupası yaklaşıyor. İlk hedef İspanya. Milli takım ana sponsoru TTNet, millilerimizin yanında.
İstanbul'un yükselen değeri Ataşehir'de mimari konsepti, sosyal olanakları, teknolojik altyapısı ve güvenlik donanımıyla kusursuz bir dünya. Burası My World Ataşehir. Şimdi Ağaoğlu mucizesiyle %1 ön ödeme, %0,99 faiz oranı, Ocak 2011'de peşinat ve 120 ay vade fırsatıyla anahtarınız hemen teslim. Ağaoğlu, yaşam mimarı.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Tamam tamam, telaş etmeyin, ekip geliyor, ekip geliyor.
Gülmekten kırılmaya hazır olun. Hürriyet'ten bir döneme damgasını vuran Deve Kuşu kabare oyunlarının DVD seti geliyor. Toplumsal ve politik taşlama oyunlarıyla kabare türünün Türkiye'deki en önemli örneği şimdi Hürriyet okurlarıyla buluşuyor. Aşk olsun, Deliler, Yasaklar, Beyoğlu Beyoğlu, Dün Bugün ve reklamlardan oluşan 6 DVD'lik set özel kutusunda sadece 39 kupona. Kahkaha tufanı için ilk kupon yarın Hürriyet'te.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Durma sen de çevir pedalı Ümit bisiklet.
Özgürlük bu pedallarda. Ümit Bisiklet.
Veriş Posta'dan sürpriz var. Kısa süreliğine 1 litre Veriş Posta Max alana Simit Bank hediye. Sakın kaçırmayın.
Senin boş zamanlarında ne yaparsın?
Benim boş zamanım yok.
Cem, sen hiç bu kadar erken kalkmazdın.
Geç bile kaldım.
Ayşe en sevdiği çizgi film başlamış.
İlgilenmiyorum.
Bugünlerde çocuklar çok meşgul. Çünkü 23 Nisan Hürriyeti geliyor. Sen de istediğin konuda fotoğraf, yazı ya da karikatür gönder. Yaptıkların seçilirse 23 Nisan Hürriyeti'nde yayınlansın. Üstelik 16-17 Mayıs tarihlerinde Darüşşafaka'da çocuklarla eğlen ve Hürriyet'in usta gazetecilerinden eğitim al.
Üstü kalsın demeyin, bozuklukları biriktirin. Peugeot ticari araçları şimdi günde sadece 999 TL'den başlayan fiyatlarla. Fırsatı yakalamak için acele edin.
Üniversiteye hazırlık ne kadar zor. Kitaplar dolusu bilgi. Uzaklara dalıp her şeye boş mu veriyorsunuz? Sinirlenip hıncınızı kalemlerden mi alıyorsunuz? <laughs> Demek ki henüz onunla tanışmadınız. Fem dergisi. Düşlerinizle buluşmaya doğru.
TTNet internet hızınız 2 kat artsın, ödediğiniz avantajlı tutar bir yıl boyunca aynı kalsın. Ayrıntılı bilgi için ttnet.com.tr'yi tıklayın ya da 444 0375'i arayın. Bu fırsatı kaçırmayın, TTNet dünyasını 2 kat hızlı yaşayın. TTNet, İnternet.
Komşu, ne haber? Vallahi beyaz eşya aldım da eve.
Ya bir yudum insan. Niye kampanya dönemini beklemiyorsun?
Abi ben flexiliyim. İstediğim zaman kendime taksit kampanyası yapabiliyorum zaten.
Sen kimsin ki kampanya yapıyorsun? 23 Nisan CEO'su.
Abi var ya acayip böyle espriler yapıyorsun, çok hoşuma gidiyor ya.
I wish we had Garanti in America.
Keşke burada da garanti olsaydı.